Şimdi doğrudan bize geldik. Biz de çalışma mesaisinde şimdi günün sorusu var efendim. Ette çözüm ne diyeceğiz? Bu soruyu çok sorduk. Bugün gelinen noktada aslında farklılık ne? Bunu hatırlatalım. Karkas et yerine kesimlik hayvan ithal edilecek. Türkiye bununla ilgili kararını aldı. Ette çözümle hemen bir bilene soralım. Veteriner Doktor Ahmet Yücesan, Et Bir Kırmızı Et Sanayi ve Üreticileri Birliği Başkanı şu anda karşımda ve hemen sorularımı bekliyor. Ee, merhaba, Finans Kafe'ye hoş geldiniz. Ahmet Bey, e, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Ahmet Eşref Fakıbaba'nın açıklamaları son derece dikkat çekici. Fiyatlar çok farklı olmasa iki bin on sekizde ucuz et için yerli üreticiden alım yapabiliriz diyor. İhracat yapan bir ülke konumuna döneceğiz diyor. Şimdi farklılık ne dediğimizde de e, son derece önemli başlık söylediğim gibi karkas et yerine kesimlik hayvan ithal edecek Türkiye tarafından. Bakan ne söylüyor bugün? Fiyatlar çok farklı olmazsa iki bin on sekizde ucuz et için yerli üreticiden alım al- yapabiliriz. Bu noktaya gelebileceğiz diyor. Türkiye kesinlikle et ihraç eden ülke olacak diye de altını çiziyor. Ciğer fiyatları sakatat kar, kara borsaya düştü diye biz sizlere de aktarmıştık. Etin fiyatını geçti demiştik. Bakan da bu konuda tepkili. Ciğer fiyatı nasıl artar anlamış değilim diyor. Şimdi bu sözler üzerine tekrar Ahmet Bey'e dönüyoruz. Ee, veteriner doktor Ahmet Yücesan, Et Bir Başkanı. Ahmet Bey yeniden merhaba. Finans Kafe'ye hoş geldiniz. Şimdi
İki değildir. Baştan beri iki değildir mi zaten?
Merhaba efendim. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
kesimlik hayvan ithal edilme noktasına gelindi. Ette çözüm ne? Hemen soruyu size sormuş olayım.
<clears throat> Şimdi öncelikle <clears throat> az önce bahsetmiş olduğumuz e, Sayın Bakan'ın e, ifadesine bir e, yorum getirelim. E, iki bin on sekiz için e, ihracat konuşulması ya da fiyatların e, yurt dışındaki fiyatların rekabet durumuna gelmesi <clears throat> bir e, idealdir, bir e, ümittir. İnşallah biz öyle temin ediyoruz ama e, gerçekler var ki e, hayvancılık e, bir sene içerisinde, altı ay içerisinde, sekiz ay içerisinde yapılan çalışmalara sonuç verecek bir e, sektör değil. Dolayısıyla bugün biz bu e, iyileşmelere başladığımızda ki e, iyileşmelere başladı, işte teşvikler, destekler, e, yeni yeni e, uygulamalara geliyor Tarım Bakanlığı'nda hayvancılıkla alakalı. Dolayısıyla bunların verimlerini biz belki iki bin dokuzda, iki bin onda çok daha rahat alacağız. Dolayısıyla e, bu temenni çok güzel bir temenni. Yani yerli üretim yapmak ya da ihracat yapmak çok e, güzel temenniler ama bunlar için bence biraz daha vaktimiz var. Tabi burada e, çözüm için e, olması gereken e, şeyler var. Türkiye'deki hayvancılık yapısıyla ilgili problemler var. İşte sizlerle de herkesten de zaman zaman Et Bir adına açıkladığımız beyanatlarda Türkiye'de sığır hayvancılığı E, süt e, endeksi, e, süt üretimi endeksi olarak kurgulanmış. E, yirmi seneden beri, on beş seneden beri Türkiye'deki hayvancılık, e, sığır hayvancılığı sadece ağırlıklı süt üretimine e, endekslemiş. Dolayısıyla et her zaman ihmal edilmiş bugüne kadar. Bugünden sonra Sayın Bakan'ın da ifade etmiş olduğu gibi e, yeni teşvikler, yeni yapılanmalar, işte damızlık üretimleri ve ırk e, popülasyonunda farklılık gündeme gelirse zannediyorum o temenni yerini bulur.
Yani sizin de altını çizdiğiniz, yıllardır konuştuğumuz süt veren inekten biz et bekliyoruz. Bu da e, yanlış bir parametrenin üzerine devam ediyoruz diyorsunuz. Şimdi aslında bunu düzeltmek adına bir fırsat olarak da değerlendirebilir miyiz? E, kesimlik etin gelmesi sakatat da dahil pek çok belki e, o çözümsüzlüğü düzeltecektir diyebilir miyiz?
Şimdi e, makro baktığımızda Türkiye'de iki bin on sekiz için öngörülen, öngördüğümüz üç yüz bin ton et açığının e, karkas olarak alınması, kasaplık olarak alınması, canlı olarak alınması ya da kemiksiz olarak alınması sonuçta alt topluma bir şey değiştirmiyor. Sadece gelen vasfın, e, gelen ürünün vasfını değiştiriyor. Biz neticede üç yüz bin ton eti dışarıdan alacaksak karkas canlı ya da kemiksiz almamız bir şey değiştirmiyor. Biz bunu neticede dışarıdan e, ithal ediyoruz ki E, oradaki e, iyileşme şu, onu tabii ki e, söylemek lazım, altı çizmek lazım. Sayın Bakan'ın söylemiş olduğu, biz bu ihtiyacımızı karkas yani son ürün olarak değil, e, yarı mamul olarak ya da ham madde olarak aldığımızda Türkiye'deki bizim beş yüz elli tane kesimhanemiz, e, bununla alakalı deri sanayi, bununla alakalı yağ sanayi, bununla alakalı e, işte az önce bahsetmiş olduğunuz sakatat sanayinin, sakatat e, işletmelerin de canlanma açısından çok doğru bir karar. Biz bu kararı destekliyoruz. Zaten baştan beri de böyle olmalıydı. Eğer bizim e, bir ihtiyacımız varsa bunu kendi tesislerimizde e, kesecek, kendi tesislerimizde üretecek, kendi sakatat ve deri e, işletmelerini işleyecek e, durumda olmamız gerekiyor ki işlerde e, yani kendi sektörümüzde bir canlılık, canlılık olsun.
Yani hem üretici hem de tüketici memnun olsun istiyoruz aslında işin sonunda. Ee, üretici hem e, üretim yapar hale, kazanır hale gelip tüketici de fiyatıyla da mutlu olur. Ee, işin sonunda geldik fiyata. Fiyatta denge oluşur mu? Bu noktada fiyat aşağı genelde gelir mi?
Ya yani bu e, son söylenen e, kasaplık yer, e, özür dilerim, e, karkas yerine kasaplık hayvan ithalatı fiyatı aşağı çekmek ya da iç piyasayı rahatlamak açısından herhangi bir şey değiştirmez. Yani üreticiyi, canlı hayvan üreticisi için herhangi bir artı ve eksisi olmaz. Bunun e, faydası sadece e, Gelen canlı hayvanları kendi tesislerimizde kesip, kendi üretim tesislerimizde parçalayıp ondan çıkan yağ ürünleri, tali ürünleri, işte deri, yağ, sakatat, bağırsak gibi tali ürünleri iç piyasada kullanımı açısından çok büyük e, faydası olacaktır. Yani piyasamızda, sektörümüzde canlılık söz konusu olacaktır. Kendi insanımız, kendi işçimiz, kendi e, tesislerimiz çalışacaktır. Dolayısıyla e, neticede bu doğru bir karar ama bu karar e, Türkiye'deki e, fiyatları e, düzeltmek için ya da e, üreticinin menfaati olan e, da ziyade sanayicinin, e, işletmelerin, e, Türk e, toplumunun e, hacminin artması açısından daha doğru bir karar. Biz burada e, başta söylediğimiz olduğunuz gibi fiyat,
Veteriner doktor, son sözünüzü alayım.
e, özür dilerim, buyurun.
Son cümlenizi alayım.
He, bizim burada e, tamam uzun vadede hayvancılığın et, e, et probleminin çözülmesi için kesinlikle süt hayvanından kurtulup bizim kombine verimli, yani biraz daha fazla et veren sığır popülasyonuna geçmemiz gerekiyor.
Veteriner Doktor Ahmet Yücesan, Et Bir Başkanı, çok teşekkürler değerli görüşlerinizi N T V Finans Kafe'de bizimle paylaştınız. Et fiyatları dedik, geldik piyasadaki değerlere. Euro dolar karşısında son iki yılın en yüksek seviyesine çıktı. bir yirmi biri de aştı. bir yirmi biri aşar mı derken önemliydi. Bunun yansıması içeride Euro T L'ye dört elli altı otuz altıları çıkardı karşımıza. Onun notunu düşelim. Aslında dört elli altı yetmiş altıda günün en yüksek seviyesiydi. Dolar T L karşısında peki Euro doların etkisiyle nereye kadar geldi? üç yetmiş beş ellilere kadar çekildi. Şu anda üç yetmiş altılarda, günün en yüksek seviyeleri de üç yetmiş sekiz otuzlarda. Borsa İstanbul yüzde yüz on beş bin üç yüz bir puan fiyatlanıyor. Ons altında hızlı yükseliş vardı. Önemliydi bu. O, bunun peki grama yansıması nedir derseniz yüz altmış bir lira, çeyrek altında da iki yüz altmış beş lirayı gördük. Petrol dediğimizde de yetmiş dolara yaklaşarak son üç yılın en yükseğine çıktı. Önemliydi. Piyasalardan notları da aktardık. Finans Kafe'deyiz. Umarız iyi haberler gelir. İyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşçakalın.